Konuğum var. Onlarla konuşmaya devam edeceğiz. Hemen telefon Skype hattımızda Eğitim İş Başkanı Sayın Kadem Özbay var. Sayın Özbay, günaydın.
Günaydın. İyi yayınlar diliyorum Fatih Bey.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ve Fahrettin Fidan yine her pazartesi olduğu gibi gazeteci arkadaşımız da bizimle birlikte. Fahrettin, günaydın. Günaydın. Şimdi Sayın Özbay, ne diyeceğiz yani bu İstanbul'daki olaylara? Yani bugün çok neşeli başladık. Dedik ki işte 1 Mayıs baktığınız zaman işte 1886 yılında Amerika'da Chicago'da işçilerin 8 saatlik çalışma gününün 8 saate indirilmesi nedeniyle patlak veren ilk olaylarda başladı ve 19. yüzyılın ortalarından beri 1 Mayıs kutlanıyor. Yine işçi bayramı olarak Osmanlı Devleti ilk kez 1911'de Selanik'te kutlanmış. Yine İstanbul'daki kutlama 1912'de yapılmış. Tütün, pamuk ve liman işçilerince kutlanmış Selanik'teki kutlama. İstanbul'da işçiler katılmış. Yani tarihine baktığınız zaman çok uzun yıllar 1 Mayıs dünyada ve ülkemizde kutlanıyor. Peki bu görüntüler ne? Nedir bu tahammülsüzlük? 1 Mayıs'ın bize bir anlamını bir sendika başkanı olarak anlatır mısınız? Buyurun.
Evet, tam da sizin söylediğiniz gibi nedir bu tahammülsüzlük? Bakın bahsettiğiniz tarihler 19. yüzyıl. Biz 21. yüzyıldayız. 19. yüzyılda işçiler 8 saatlik çalışma süresi için bir eylemlik süreci başlatıyorlar ve o işçilere yapılan saldırı sonucunda işçilerin ve güvenlik kuvvetlerinde olduğu 10 ya da 11 olması lazım verilere göre insan yaşamını kaybediyor. Peki şu anda gördüğümüz görüntüler ne? Türkiye'de 1 Mayıs'ın meydanı dediğimiz Taksim Meydanı'na çıkmak isteyen işçilerin demokratik haklarını, temel hak ve özgürlüklerini kullanmasına zorbaca müdahale yapıldığını görüyoruz. Devletin gücünün kullanılarak yine yurttaşlara, yani yurttaşlardan alınan vergilerle hazırlanan, bu şekilde desteklenen, aslında onların güvenliğini sağlaması gereken ve yine orada alana çıkmak isteyen insanlarla muhtemelen aynı ekonomik koşullara sahip olan güvenlik güçleri tarafından orantısız bir müdahale yapıldığını görüyoruz. Bakın Fatih Bey, bu 1 Mayıs'ın ilk çıktığı eylemlerde 11 insan yaşamını kaybediyor. 11 insan. Peki 1977'de Taksim'de kaç yurttaşımız yaşamını kaybediyor? 36 yurttaşımız yaşamını kaybediyor. Bakın 100 yıldan fazla zaman geçmiş üzerinden ve Türkiye'nin merkezinde 1 Mayıs'ın bu ülkede işçilerin mücadelesini anlattığı, haklarını, taleplerini dile getirdiği meydanda 36 yurttaşımız yaşamını kaybetti. Ama şu anda o meydana AKP'nin diretmesiyle, AKP'nin talimatıyla, Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla işçilerin girmesi yasak.
Bu 100 yıldan fazla zaman geçmiş ve en temel hak ve özgürlüklerinizi bile kullanamıyorsunuz. İktidara geldiklerinde vaatler arasında bulunan bütün vaatlerin tam tersinin uygulandığını görüyoruz. Hatta 1 Mayıs'la ilgili resmi tatil sürecinde yine bu siyasi iktidar döneminde ama şöyle bir şey var. Sizin nerede ne söyleyeceğinize de ben karar veririm zihniyeti var. Ne kadar söyleyeceğinize de ben karar veririm zihniyeti var. Hatta sendikalar adına da ben karar veririm zihniyeti var. Gazeteciler adına da ben karar veririm zihniyeti var. Bir gazetecinin ne soracağına ben karar veririm zihniyeti var. Aslında burada bir zihniyet sorunu var. Her şeyi ben bilirim zihniyeti sorunu. Burada her şeye ben karar veririm zihniyeti var. Ne yiyeceğinize, ne içeceğinize, ne kadar maaş alacağınıza, ne kadar konuşacağınıza 100 yıl üzerinde bir zaman geçmiş. 19. yüzyıldaki taleplerin 21. yüzyılda Türkiye'de yerle bir edildiğini görüyoruz. Bakın Türkiye demokrasinin ve hukuk ilkelerinin kullanılması listesinde ilk yüze giremeyen bir ülke. İlk yüze, yani özgür olmayan bir ülke sıralamasında. 167 ülke arasında 103. sırada yer alıyor. Neden? İşte bu görüntüler. İnsanların 1 Mayıs'ta bile taleplerini dile getirmesine tahammül edemeyen bir anlayış. 1 Mayıs ilk ortaya çıktığında 19. yüzyılda 10-11 insanın yaşamını kaybettiği bir süreçten 36 tane yurttaşımızın yaşamını kaybettiği Taksim'e insanların çıkmasına tahammül edemeyen bir zihniyet var. Emekçileri emeğinden başka, alın terinden başka serveti olmayanları açlıkta, yoksullukta, sefalette eşitleyenlerin şatafatlı yaşadığı ortamlardan insanların temel hak ve özgürlüklerini kullanmasına tahammül edemeyen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Ama şunu görmek lazım, siz de az önce tarif yaptınız. İşçi bayramı diyoruz ya, gerçi bir bayramlık bir hal bırakmadılar bu. İşçinin bayramı falan kalmadı. Ne bir gün ne 365 gün. İşçi emeğiyle, alın teriyle çalışıyor. Bu emeğin alın teri üzerinden birileri zengin oluyor ama emekçiler ezildikçe eziliyor. Peki kimdir bu işçi? İşçi, önceden bu çok tartışılır işte mavi yakalı, beyaz yakalı. Fatih Bey, biz öğretmenler için ne derler? Mesela beyaz yakalı derler, değil mi? Ya da işte bir diyelim ki fabrikada CEO olanlar, daha üst konumlarda çalışanlar, değil mi? Bunlara beyaz yakalı derler. Bugün öğretmenin aldığı ücret de asgari ücrete yakın. Yani bugün bu ülkede beyaz yakalı dediğin, mavi yakalı dediğin böyle bir yakanın ekonomik anlamda da bir fark kalmadığı gibi iş güvencesi de kalmamış insanlar. Birilerinin iki dudağının arasında artık herkesin iş güvencesinin sona ermesi. Bugün öğretmenin, memurun iş güvencesi yok. Bugün memurlar asgari ücrete yakın bir ücretle çalışıyor. Ülke nüfusunun yarısına yakını açlıkta ve sefalette eşitlenmiş durumda.
Ve herkesin bugün bu ülkede iş güvencesi, hani devlet memurluğunun bir iş güvencesi tanımı vardı, tarifi vardı. Neden vardı bu? Çünkü devlet memuru dediğimiz kişi siyasi iktidarlar değiştiğinde onlara itaat eden, onlara hizmet eden değil, gerçekten devletin yararını gözeten, kamunun yararını gözeten memurlar olsun. Ve bunun için de iş güvencesi açısından da bir korkusu olmasın amacıyla yapılıyor. Şunun altını çizmek lazım. Bugün emeğinden ve alın terinden başka serveti olmayan, emeği ve alın teri için çalışan herkes bu işçi sınıfının parçası. Ve bugün ülkede ekonomik olarak da daha önceki tarihlerde olduğu gibi mavi yakalı dediğimiz, yani daha düşük ücretlerle çalıştığı için tarif ettiğimiz, kol ve beden gücünü kullanarak tarif ettiğimiz mavi yakalı ve beyaz yakalı ayrımı bu ülkede kalmamıştır zaten. Yani beyaz yakalıları da artık daha açık mavi yakalı olarak belki tarif edebiliriz. Bütün çelişkinin sermaye ile emek arasında olduğunu görmek lazım. Ve ülkede birileri zenginliğe zenginlik kattıkça maalesef ki ülke nüfusunun yarısının açlık ve sefalet ücretinde birleştirildiğini görüyoruz. İş güvencesinin tartışıldığını görüyoruz. Bugün devlet eliyle, bakın Fatih Bey, kendi alanımızdan ifade edeyim, 100 bine yakın ücretli öğretmen çalıştırıyor. 200 bine yakın özel okullardaki öğretmenlerin daha önce AKP döneminde olan taban maaş uygulamasının kaldırıldığını ve asgari ücretin altında mevsimlik işçi gibi çalıştığını görüyoruz. Yani bugün ülkede yalnızca öğretmenler üzerinden örnek versek 100 bine yakın öğretmenimiz devlet eliyle kamuda güvenceli istihdam edilmeyip asgari ücretin altında bir ücretle çalıştırılıyor. Öğretmenlerin tamamı biliyorsunuz bir mülakatla, KPSS sonrası bir mülakatla sözleşmeli olarak alınıyor. Yani iş güvencesi ortadan kaldırılmış durumda. Yeni çıkarılan kanunlarla disiplin hükümleri aracılığıyla iş güvencesinin sona erdirilebileceğini görüyoruz. Özel okullarda çalışan öğretmen arkadaşlarımızın devlet tarafından hiçbir korunaklı alanı olmadığını görüyoruz. Yani burada bu ülkedeki eğitim emekçilerinde açlık ve sefalet ücretine mahkum bırakan anlayış, en temel hak ve özgürlüklerini kullanmaya da tahammül edemeyen bir anlayışla karşı karşıyayız. İşte 1 Mayıs meydanına giremez. Kendi Milli Eğitim Bakanlığı önünde açıklama yapamaz. Sizler de gördünüz. Anayasa Mahkemesi'nin önünde ki bir parkta bekleyemez. Öğretmenini, emekçisini ters kelepçe gözaltına alan bir zihniyetle karşı karşıyayız. Bazen şu tarifi yapıyoruz. Diyoruz ki geriye mi gittik? İnanın bu ülkede geriye gitseniz, 100 yıl geriye gitseniz bugünden daha ileridesiniz. Böyle bir çelişki olabilir mi? Yani bu ülkede 100 yıl geriye gitseniz bugünkü mevcuttan daha ileridesiniz. Dünya açısından 19. yüzyılda işçilerin mücadele dönemine gitseniz inanın bugünkü AKP iktidarının yarattığı tablonun daha da ilerisindesiniz.
Yani en temel hak ve özgürlüklerin kullanılmasına bile tahammül olmadığını görüyoruz. Bugün işçi sınıfı dediğimiz, yani emeğinden ve alın terinden başka serveti olmayanların bu serveti sömürenlere ve o sömürenlere işbirliği yapanlara karşı birlik, mücadele, dayanışma günüdür. Her sendikanın da 1 Mayıs birlik, mücadele ve dayanışma günü değildir. Neden? Çünkü biliyoruz işbirlikçi sendikalar var. Düşünebiliyor musunuz? Bir sendika başkanı diyor ki, bakın Türkiye'nin şu anda yetkili sendikası eğitim alanındaki. Çünkü dedi ki ücretlerimizde biraz azaldık diye Tayyip Bey'i üzmemeliyiz dedi. Bu seçimlerde yine desteğimiz olur. Bu nasıl bir sendikacılıktır ya? Açlığa, yoksulluğa, sefalete mahkum edilmiş eğitim emekçileri, öğretmenler kendi maaşlarıyla ev kirasını ödeyemezken o ucube zamları kalkıp ayakta pişkince alkışlayan bir sendikacı olabilir mi? Kendisi lüks içerisinde, şatafat içerisinde bir yaşam sürerken temsil ettiği kitle daha da ezildikçe eziliyorsa ve bunu alkışlıyorsa böyle bir sendikacı olabilir mi? O nedenle bugün gerçekten emeğin ve alın teri için mücadele edenlerin, birlikte mücadele edenlerin, dayanışma içerisinde olanların bayramıdır. Ama bunun gerçekten bayrama dönüşebilmesi için her şeyi ben bilirim, her şeye ben karar veririm zihniyetinden kurtulması lazım.
Başkan, bir de toplu sözleşme yapma hakkı son derece önemli. Çünkü eğer bu ülkede emeğiyle çalışan insanların bir sosyal güvenceye sahip olabilmesi ya da oturup işverenle pazarlık yapabilmesi için toplu sözleşme imzalaması lazım. Yani bu insanca yaşaması için. Ama her 100 işçiden 14'ü sendikalı, kalanı sendikasız. Ki AKP öncesinde bu ülkede her 100 işçiden 28'i sendikalıydı. Yaklaşık yarı yarıya sendikalı üye sayısı, işçi sayısı artmasına rağmen sendikalı sayısı azalıyor. Hem kamu hem özel sektörde. Ne zaman bu gerçekleşecek? Niye böyle işçi ideolojik duruşunu, sınıfsal duruşuna sahip çıkıp kendisini seven, kendisini destekleyen, kendisine insan gibi davranacak siyaset yapısını tercih etmiyor? Bir araya gelip bir görüş ortaya koymuyor. Neden toplu sözleşmeler için hem kamu sektörüne hem özel sektöre baskı koyamıyor? Niye sendikalaşamıyoruz yani?
Evet, bakın söylediğiniz gibi sendikalaşmada da geriye gittiğimizi görüyoruz. O geriye gittiğimiz oranın içerisinde de yandaş sendikalarda örgütlenmenin daha çok olduğunu görüyoruz. Çünkü insanlar iş güvencesiyle, temel yaşamsal haklarıyla tehdit ediliyor Fatih Bey.
Yani herhangi bir sendikayı özgürce seçtiğinde orada o sendikayı seçme sebebi seçtiği için de iş ortamında baskıya uğrayacağını görüyor. Yani bugün bu ülkede en temel hak ve özgürlüklerin devlet tarafından güvence altında olması gerekirken devlet eliyle güvencesizleştirildiğini görüyoruz. O nedenle şu örneği verdim. Demokrasi ve hukuk ilkelerine bağlılıkta, tam bağlılıkta ki AKP'nin vaatleri, bakın hatırlayın 2011 yılında Cumhurbaşkanı çıkıp 2023 hedefini, vizyonunu koymuştu. O hedeflere tek tek bakın, hepsinde tam tersi bir görüntü olduğunu göreceksiniz. İşte demokrasi ve hukuk ilkelerine tam bağlılıkta 167 ülke arasında 103. sıraya da yer almış. Her geçen günde daha geriye gittiğini görüyoruz. Bugün yıllık gelirine baktığımızda kamu çalışanlarının, eğitim çalışanlarının, ücretle çalışanların her ay hatta her gün alım gücünün düştüğünü görüyoruz. O nedenle burada temel hak ve özgürlüklerini insanların kullanmasını engelleyen, keyfi şekilde engelleyen, hukuksuz şekilde engelleyen, ülkenin anayasasına, kendi hukukuna bile uymayan bir zihniyetle karşı karşıyayız. İşte az önce gösterdiğimiz göre anayasanın 34. maddesi herkese eğer herhangi bir şiddete başvurmuyorsa düşüncelerini ifade edebilme, gösteri yapma hakkı veriyor mu? Peki bu ülkede anayasamız bizim toplumsal mutabakatımız, sözleşmemiz değil mi? Kim anayasanın üzerinde? Cumhurbaşkanı anayasanın üzerinde olabilir mi? O anayasaya göre seçilmedi mi bu ülkede? O anayasaya bağlı olmak için yemin etmedi mi? Ama Cumhurbaşkanı veya onun atadığı vali, onun atadığı bakan, onun atadığı bürokrat ülkedeki yurttaşların en temel hak ve özgürlüklerini kullanırken keyfi şekilde hayır burada açıklama yapamazsınız. Hayır burada bunu söyleyemezsiniz. Hayır bu sendikada örgütlenemezsiniz. O terörist, bu hain, böyle gidiyoruz. Yani o nedenle burada bir zihniyet sorunu var. Bu mücadele de aslında gerçekten 1 Mayıs'ların da bayrama dönüşmesini istiyorsa bütün yurttaşlar şunu görmesi lazım. Her şeyi ben bilirim, her şeye ben karar veririm. Tek adamcı zihniyete karşı birlikte mücadele etmek zorundayız. Bu zihniyeti ortadan kaldırmalıyız. Bugün bakın 8 saatlik çalışma ortamı için mücadele eden işçilerden 19. yüzyılda bugün bana söyler misiniz Türkiye'de 8 saat çalışabilen bu sınıfın kaç tane üyesi var? Öğretmenler bile bakın öğretmenlerin hani deriz işte daha çalışma saatlerini genel olarak tarif ederken işte 8'de girdi, 3'te dersi bitti falan. İnanın böyle değil. Öğretmenler insanca yaşayabilmek için saat 3'ten sonra da yetiştirme kurslarına katılmak zorunda kalıyorlar. Hafta sonları ilave kurslara katılmak zorunda kalıyorlar.
Herkes bugün bu ülkede çalışırken ek bir iş daha yaparak en azından insani yaşam koşullarını sağlayabilecek bir ek gelire ulaşmaya çalışıyor. Daha çok çalışarak, daha çok o çalıştığı ortama bağlı kalırsa, yani rekabetçi bu anlayış sebebiyle artık o 19. yüzyıldaki 8 saatlik çalışma ortamı diye bir şeyin de kalmadığını görüyoruz. Neden? İnsanlar hem ekonomik olarak tüketilmiş durumda hem de insani temel hak ve özgürlükler açısından tüketilmiş durumda. Yani bu mücadele yalnızca bir ücret mücadelesi olamaz zaten. Bu mücadele aynı zamanda insanların insanca yaşayabilecek temel hak ve özgürlüklerini kullanabildikleri bir ortamı var edebilme mücadelesi olması lazım. Bunun için amasız, fakatsız toplumun bütün kesimleri düşüncelerin özgürce ifade edilebildiği, haklarını özgürce talep edebildikleri ve ekonomik olarak da insanca yaşayacak ücret alabildikleri bir ülke için amasız, fakatsız, düşüncesindeki farklılıklara bakmaksızın gerçekten birlikte mücadele etmeli, gerçekten dayanışma içerisinde olmalı. Bu 1 Mayıs'lar da bunu hatırlatan günler. Asıl çelişkinin emek ve sermaye arasında olduğunu hatırlatan günlerdir. Asıl çelişkinin sermaye ve bu sermaye düzenine hizmet eden işbirlikçilere karşı olduğunun hatırlatıldığı gündür. O nedenle bu 1 Mayıs emekçinin, alın teriyle çalışanların, temel hak ve özgürlüklere sahip çıkanların günüdür. Sendikayım diye işbirlikçilik yapanların günü değildir. Sermaye hizmet edenlerin günü değildir. Haklarını arayanlara copla, biber gazıyla saldıranların günü değildir. Haklarını arayanları tehdit edenlerin günü değildir. Her hakkını arayanı terörist ilan edenlerin günü değildir. Yalnızca ücret mücadelesi yapılan bir sendikal anlayışın ve bütün temel hak ve özgürlükleri gasp edilirken o ücretle açlığa, yoksulluğa insanları eşitlemişken orada pişkince alkışlayanların günü değildir. 1 Mayıs işçinin, emekçinin ve emekçinin yanında olanın birlikte mücadele ettiği, birlikte dayanışma içerisinde olduğu ve bu hakları alana kadar bu dayanışmayı sürdürdüğü ve bu sorumlulukla hareket edenlerin günüdür. O nedenle gerçekten bahar gelmesini istiyorsak biz insanların en temel hak ve özgürlüklerini kullanmaya tahammül edemeyen bu zihniyete karşı birlikte mücadele etmek zorundayız.
Peki. Başkanım çok teşekkür ederim. Tekrar 1 Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun. Emeğin ve emekçinin bayramı.
Ben teşekkür ediyorum. Hepimizin kutlu olsun.
Eyvallah.